iki bin yirmi beş yılında aile hayatına adım atacak olan gençlere yönelik özel kampanyalar, indirimler ve destekler evlilik planları yapanlar için oldukça cazip hale, cazip hale geldi.
iki bin yirmi beş yılı için indirimler, avantajlar geliyor. Yeni evlenecek olan çiftlere birçok imkan tanınıyor. Yeni evleneceklere müjde. iki bin yirmi beş aile yılında taze çiftleri birçok fırsat bekliyor. Beyaz eşya, mobilya, çeyiz ve züccaciye alışverişlerinde yüzde elliye varan indirimler gerçekleştirilecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş yaptığı açıklamada özellikle beyaz eşya ve mobilya kalemlerinde ciddi indirimlerin sağlanmasına yönelik çalışmalarımız söz konusu. Sektörün önde gelen markalarıyla protokollerimiz hazır. Nisan ayı içinde bunları açıklayacağız dedi. Mobilyada yüzde otuz beş, çeyiz ve züccaciyede ise yüzde elliye varan indirimler yapılacak. Şartları sağlayan çiftlere kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin T L tutarında faizsiz kredi imkanı sunulacak. iki bin yirmi beş ve sonrası doğan çocuklar için doğum yardımı ödemesi gerçekleştirilecek. Yeni evli tarifesiyle taze çiftler yüzde elli indirimden faydalanabilecek. En az üç, en fazla on bir bilet alan aileler yüzde on beş indirimli seyahat edebilecek. Aynı soyada sahip veya aile oldukları belgeyle ispatlanan en az iki, en fazla dört yolcu yüzde kırka kadar indirimli bilet alabilecek. Türk Hava Yolları iki bin yirmi beş yılı boyunca aile yılı kapsamında yurt içi uçuşlarda yüzde on beş indirim uygulaması başlattı. En az üç, en fazla dokuz aile üyesi birlikte bilet aldığında indirimden faydalanabilecek. İlk arabasını alacak olan en az üç çocuklu aileler için TOGG desteği planlanıyor. iki bin yirmi beş yılı boyunca Sinema Salonu Yatırımcıları Derneği üyesi sinema salonlarına her pazartesi ve çarşamba günleri ailelere özel yüzde kırka varan indirimler uygulanacak.